Bunları ve daha fazlasını Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ve gazeteci Sayın Güngör Yavuz Aslan'la konuşacağız. Sayın Gökçe, Sayın Yavuz Aslan merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhabalar, merhabalar Gülden Hanım, saygılar, sevgiler.
Saygılar bizden, çok teşekkür ediyoruz. Tabii birçok defa yayınlar yaptık, seçim süreci konuştuk ama önce şunu sorayım. %78.11'lik bir katılım oranı var. Sayın Gökçe hocam sizinle başlamak isterim. Niye gitmedi seçmen sandık başına?
Şimdi Gülden Hanım, niye gitmedi dediğimiz zaman üç tane sebep sayabiliriz. Tabii bunun hepsi bizim seçmen için geçerli değil. Yani bu teorik olarak bunu açıklayabiliriz. Neden gitmedi dediğimiz zaman. Bunlardan bir tanesi ki bizim için geçerli değil, yani bu yapılan seçimlerde. Seçmenin refah durumu iyidir, ekonomik durumu iyidir, refah düzeyi yüksektir. Siyasetle ilgilenmez. Kim gelmiş, kim gitmiş onu ilgilendirmez. Onun işi gücü siyaset değildir. Dolayısıyla sandığa gitmez. Böyle bir seçmen profili mesela Batı Avrupa ülkelerinde var. Fransa'da, Almanya'da seçimler %60'larda olur siyasi katılım. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde olabilir. Bunu bu şekilde değerlendiririz ama bu bizim için geçerli değil. İkinci bir sebep de çok farklı kültürlere, etnik ya da dini yapıya sahip olmayan ülkelerde seçmenler siyasete ilgi göstermezler. Çünkü zaten istediklerini yapabiliyorlar. Kendilerini temsil ettirmesi gereken bir farklılıkları yok. Dolayısıyla orada da bu seçmen kitlesinin de orada yaşayan halkın da siyasete fazla ilgi göstermesi beklenmez. Bu da bizi ilgilendirmiyor çünkü bizim de çok farklı kültür yapımız var. Hem etnik hem mezhepsel açıdan farklılıklarımız var. Hem de kültürel açıdan. Dolayısıyla bizim için bu geçerli. Bununla ilgili partiler de var zaten. Ama bir üçüncüsü var. Bu geçerli. Yani %78 az bir katılım. Aslında normalde diğer ülkelere göre çok bir katılım bu. Fakat bize göre az. Çünkü 2019'da %86 2019 yerel seçimlerinde, 2023'te de %84'lük bir katılım oranı var. Şimdi 78. Peki neden? Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şöyle diyelim. Birisini özellikle ideolojik bağlamda değerlendirmek lazım. İkincisini de mevcut koşullar için değerlendirmek lazım. İdeolojik olarak değerlendirirsek burada bazı bu olaya ideolojik olarak yaklaşan kesimin özellikle kendi partisinin sunmuş olduğu politikalara fazla rağbet etmemesi, partisine küsmesi olarak değerlendirmek lazım.
Yani AK Parti açısından bu geçerli mi örneğin bu seçimde hocam?
Yani kesinlikle geçerli. Yani evet, şimdi %8'lik bir az katılım var. Bunun bir kısmını CHP'ye yorsak da olsa bile büyük bir kısmını muhafazakar kesimden gitmediğini belirtmek lazım seçime katılmayanlar. Bu da AK Parti ve ya da Cumhur İttifakı genelinde söylemek mümkündür. Yani bunlar mevcut politikalardan. Bunun içerisinde bunu çok sayabiliriz bu politikaları. Yani kadınlar üzerinden sayabiliriz, sokak hayvanları üzerinden sayabiliriz, Ya da işte ekonomi politikalarından sayabiliriz. İşte bir emekli kenti olan işte Amasya'nın düşmesinden sayabiliriz. Örnekleri var. Yani çok çeşitli sebepler sayılabilir ama sonuç itibariyle kendilerine bir şey vaat etmediğini gördüğü için de gitmemiş olabilirler. Bir ikincisi ise yerel seçim olması çok önemli burada. Genel seçim olsa daha fazla katılım olurdu. Yerel seçimlerde de şöyle bir durum var. Halkın kendi ilinde, beldesinde, ilçesinde temsilciler, işte adayların kendisine hitap etmediğini ya da hoşlanmadığı için de seçime gitmemiş olabilir. Bu da çok önemli. Bakınız, yani genel seçimlerde bir parti liderini oylarsınız, tercihte bulunursunuz, partiyi oylarsınız, ideolojik yaklaşırsınız. Ama yerel seçimlerde her ne kadar ideolojik yaklaşsanız da o partinin aday gösterdiği kişiyle içiniz ısınmayabilir, sevmeyebilirsiniz. O zaman da sandığa gitmezsiniz. Yani bu da bir katılımın azına sebeptir. Ya da o ilde meydana gelen birçok sebep, gelişmeler sizi mevcut partiden soğutmuş olabilir. Adaylar üzerinde, adaylarda belki ikili ilişkileriniz de sizi bu seviyeye getirmiş olabilir. Bu da katılımın azına bir sebeptir.
Peki.
Yani bunlar hepsi, her biri azar azar bile olsa yeküne vurunca çok fazla çıkmaktadır.
Aynı soruyu Sayın Yavuz Aslan'a da sorayım. Neden bir <clears throat> katılım eksiği var bir önceki seçimlere göre Sayın Yavuz Aslan?
Şimdi Gülden Hanım, Türkiye'de genel seçimler ve yerel seçimlere baktığımızda genelde yerel seçimlere katılım az oluyor. Genel seçimlere göre bu bir. Ama bu seçimin istisnai bir durum var. 2023 seçimlerinde %86-87 oranında katılım ve 8 puanlık %8'lik sandığa gitmeyen bir seçmen var. Genelde de bu sandığa gitmeyen seçmenin Cumhur İttifakı'na oy atan bir seçmen kitlesi olduğunu görüyoruz. Şöyle, CHP'ye eli gitmedi oy atmaya. İşte Cumhur İttifakı'nın seçmeni açısından söyleyeyim. Eli gitmedi ama sandığa da gitmedi. Gitmedi. Bu yaklaşık olarak 3 milyon civarında bir seçmenden söz ediliyor. Net rakamlara bakamadık. Bu da İstanbul özelinde özellikle çok yansımasını gördük. Seçim sonuçlarını etkiledi. Yani AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndaki düşüşte, oy düşüşünde belediyelerin el değiştirmesi de belirleyici oldu. Bunu iyi okumak lazım. Bu net bir şekilde bir mesaj. AK Parti durumundan sandığa gitmeyen artı 2 puanlık da bizim gördüğümüz Yeniden Refah'ın tabanından oy aldı.
Hı hı.
Yani %10'luk bir seçmenden söz ediyoruz Cumhur İttifakı içerisinde. Bu seçmen şu şekilde, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şu şekilde bir mesaj verdi. 10 ayda benim bazı beklentilerim vardı. Ekonomik kaygılarım çok ön plana çıktı. Geçim sıkıntısı çekiyorum. Bir yol haritası ortaya koydum. Bunun hızlandırılması net bir sonuç istiyorum. En önemlisi de bunlar emekliler. Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında seçimden önce emeklilerin bu mesajını gördü. Temmuz'da bütçe dengesine göre bakacağız.
Yani bakacağız dedi, değerlendireceğiz dedi daha doğrusu. Ama bu açıklama sanırım gördüğümüz kadarıyla yeteri kadar emekli tarafından tatmin edici bulunmadı ve bir mesaj verdi. Bu seçim hakkında çok yorum yapılabilir ama bana göre en büyük şey seçmenin mesajı olarak algılanması gerekir. İktidara, muhalefete, yani Cumhuriyet Halk Partisi hepsine ev ödevleri veren bir seçmen var. Seçmen bir defa şunu dedi, net bir şekilde söyleyeyim. İktidara, siyasi erklere dedi ki işin sahibi benim, mekanın sahibi benim, sandık benim. Benim irademin üzerinde bir irade yok. Bu bir dedi. Bunu asla unutma dedi. İktidarı da ben belirlerim, belediyeyi de ben belirlerim. Bu mesaj net bir şekilde alındı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan başımın üzerinde yeri var diyerek ve Devlet Bahçeli de seçmene saygımız var. İkincisi de bu işler ne olacak dedi. Siyaset kurumuna dedi ki açıklamanız var, yol haritanız var. Bu iş ne zaman bitecek? Ekonomik kaygılarım ne zaman sonlanacak dedi. Bu çok çok önemli. Yerelde de el değiştirerek yeni aktörlere görev verirken ben size emanet oy veriyorum. Bu bir tepkisel oy. Tepkisel oy. Yereli iyi yönetin. Rüştünüzü ispat edin. Hani ilkokulda derdik ya sınıfı geçmek. Eğer sınıfı geçerseniz ben sizi iktidar için düşünebilirim mesajı bu. Bunları bu şekilde okumanın çok değerli olduğunu görüyorum. Bunun dışında bu bir seçim yenilgisidir. Bir seçim sonucudur ama bir siyasi yenilgi değildir Cumhur İttifakı açısından. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün akşam çıkıp o balkon konuşmasını yapması, seçimler bitmiştir, 4 yıl seçim yoktur mesajı vermesi Cumhur İttifakı içinde açısından siyasi bir yenilgi değil ama seçimlerde hedefe ulaşmama bir seçim mağlubiyeti olarak da okunabilir. Bunu bu şekilde okumak lazım. Bakın Gülden Hanım, biz sizle çok değerli siyasi analiz programları yaptık. Türk siyasetinin rövanşist bir söylemden, bir iklimden çıkması lazım. Biz bir futbol maçında değiliz. Ülke yönetiliyor. Siyaset yapılıyor. Bir Şampiyonlar Ligi maçında da değiliz. Bu Türkiye'nin geleceğini şekillendiren siyasi tercihler. Burada insanların, halkın mesajlarını iyi okuyup buna göre politikalar üretilmesi çok değerli. Bu seçim bir mesaj seçimidir.
Evet.
Bu seçim seçmenin iradesini ortaya koyma seçimidir. Kazanan bütün partiler için söyleyeyim, yeni seçilen ya da görevine devam eden belediye başkanlarına da büyük sorumluluk verildi. Bakın çok ilginç, Ali Fuat Hoca'nın zamanını almadan çok ilginç. Urfa'dan, Şanlıurfa'dan Yeniden Refah gelmesi.
Onu soracağım. Yeniden Refah ayrıyeten soracağım Güngör Bey.
Yok yok, Nevşehir'den İyi Parti'nin gelmesi, İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının düşmesi, Kars'ın MHP'ye gelmesi.
Ha. Evet.
Böyle lokal olarak sadece İstanbul özelinde bakmayalım.
Evet.
Çok ilginç ilginç mesajlar var seçmenden. Buyurun Gülden Hanım.
Onları özellikle size de sormak isterim. Çünkü deniliyor ki CHP ise ilk kazanan, ikinci kazanan Yeniden Refah'tır. İki büyükşehir belediye var. İki belediyenin artık Yeniden Refah Partisi'nde olduğunu biliyoruz dün çıkan sonuç itibariyle ama öncesinde Ali Fuat Hocama da seçmen hem iktidara hem ana muhalefet partisine nasıl bir mesaj verdi Ali Fuat Hocam?
Şimdi Gülden Hanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1977 seçimlerden sonra ilk kez bir seçimde birinci parti olarak çıkması, oylarını artırmış olmasına rağmen bu oyları İYİ Parti ve DEM'den aldığını ama muhafazakar kesimden herhangi bir şekilde fazla bir oy geçişi olmadığını gösteriyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu mesajı veriyor. Yani bu tamam, biz size meylettik, bazı belediyeleri verdik ama bu tamamen sizi desteklediğimizden dolayı değil. Burada biraz daha dikkatli olun mesajı veriyor. Yani seçimin aslında siz kaybetmediniz, kazanmadınız, oylarınız da çok fazla bir artış göstermedi. Biz sadece sandığa gitmedik, bu sonuç ortaya çıktı. Esas burada konuşulması gereken husus AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na nasıl bir mesaj verdi? Bu çok önemli. Çünkü burada beklentilerin altında alınan oylar ki birçok yerdeki daha önce de belirtmiş olduğumuz bazı uzun dönemli ya da seçimlerde aday gösterme esnasında meydana gelen yaşanan sıkıntılar Cumhurbaşkanı'nın gücünü, bakın bu çok önemli, Cumhurbaşkanı'nın gücünü ki Cumhurbaşkanı 52 ilde miting yaptığını belirtti dün akşam konuşmasında.
Hı hı.
Onun göstermiş olduğu gayrete rağmen, onun gücüne rağmen, onun gücünü devşirerek siyasi rant, bakın bu çok önemli, siyasi rant elde etmek isteyen bazı yerel politikacıların özellikle aday belirleme sürecinde bencil davranması bu sonucu ortaya çıkardı. Örnek mi? Verelim. Uşak Banaz. Mesela tanımam, şahsı tanımam. Hiçbirini tanımıyorum bu vereceğim örneklerden. AK Parti'de eski belediye başkanı aday gösterilmeyince bağımsız aday oluyor ve kazanıyor. İşte Yeniden Refah'tan Şanlıurfa milletvekili kazanıyor. Başka partiden geliyor. Şimdi burada yerel siyasetin dinamikleriyle oynadığınız andan itibaren kazanacak adayı yerel siyasetteki çekişmeler sebebiyle genel merkeze farklı şekilde lanse edilip belirleyici aktörün yani liderin aklına girip farklı bir ismi ön plana çıkarınca bu şekilde sonuçlar ortaya çıkıyor. Bir diğer çok ilginç örnek de Kilis örneği. Bakın bu da gözden kaçmasın.
Hı hı.
Kilis'te AK Parti ile MHP'nin almış olduğu toplam oy %50. CHP %41 ile kazandı. Peki adaylar kimdi? AK Parti'nin adayının dışında MHP'nin adayı geçtiğimiz dönem o bölge, orada belediye başkanlığı yapan bir kişiydi. O kişi aday gösterilmeyince o da MHP'den aday oldu. Oylar bölündü Cumhur İttifakı'nın ve aradan Cumhuriyet Halk Partisi sıyrıldı ve aldı. Bakın %41'e %50 diyor.
Evet.
Ama seçilen Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla böyle stratejik hatalar yapıldı. Bir diğeri de uzun vadeli bir süreç demiştim. O da çok kısa anlatayım, vakti almayayım.
Tabii.
Güngör Bey'im ben de. Şimdi bakın bürokrasiyi gözden kaçırıyoruz. Bürokrasi çok önemli. Bugün siyasi mekanizmanın yani hükümetin İzlediği politikaları, belirlediği politikaları halka dokunduran, halka hissettiren bürokrasidir. Buna merkezi yönetim bürokrasisi deyin, buna yerel yönetim bürokrasisi deyin, adına ne dersiniz? Şimdi bir karar alıyor siyasi irade ama bunu uygulayacak olan kamu yönetimi, bürokrasi istediği gibi layıkıyla bunu uygulamadığı andan itibaren, bunu herkes için söylemiyorum, belirli bölgelerde belirli hususlar olabilir. Bu şekilde bunlar uygulanmadığı zaman bu sefer kime yansıyor bu sonuç? Bu sefer hükümete, devlete. Nerede devlet diyoruz? Bakın değil mi? Başımız sıkıştığı zaman nerede bu? Nasıl bir devlet hemen soruyoruz. İşte buradaki devletten kasıt hükümettir. Çünkü karar alan hükümet ama uygulayıcısı kamu yöneticileri, bürokrasiler, yerel yöneticiler. İşte bunlarda da bazı sorunlar olduğu için bunu taşralarda görüyoruz ya da merkezlerde de var aynı sorun. Bunlar da hükümete yansıdı ve bu da bir tepki oyu olarak ortaya çıktı. Ekonomik sebepler zaten belli. Bununla ilgili yaşandı. Mesela bir EYT'nin çıkarılması belki genel seçimleri kazandırdı ama bunun olumsuz etkileri işte 8 ay 9 ay sonrasında ortaya çıktı ve gerçek yaşlılık maaşına sahip olan, yani emekli maaşı demeyelim ona, yaşlılık esas budur, emekli sandığında öyle geçer.
Aha.
Yaşlılık maaşına hakkına sahip olanların az bir maaşa geçilmesini zorunlu kıldı EYT'ye verilen paralar. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bu da bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, biraz önce Sayın Güngör Yavuz Aslan'ın Şanlıurfa'yı işaret ederek vurgu yaptığı Yeniden Refah. Sayın Güngör Yavuz Aslan, Yeniden Refah'ın bir yükselişi, onu neye bağlıyorsunuz? Hangi kriterle, yine de küskün seçmenin yöneldiği bir parti olarak mı, yoksa farklı bileşenler ya da maddeler var mı, başlıklar var mı Yeniden Refah'a ilişkin ve sandıktan çıkan oy oranına ilişkin?
Şimdi Yeniden Refah baktığımızda tabii YSK'nın kesin sonuçlarına bakmamız lazım. 6.19, yani %6,5 civarında bir oy alıyor. Genel görüşte bu oyu AK Parti'nin muhafazakar seçmen Saadet Partisi'ni de katabiliriz buna. Buradan aldı. Orada memnuniyetsiz, politikaları beğenmeyen, kendini ifade edemeyenin, yani AK Parti'nin muhalefeti, kendi içindeki muhalefeti seçmen sosyolojisi açısından alıyor. Yeniden Refah oldu. Bu da siyasetin olağan akışı içinde ne diyebilirim, görülebilir bir durum. İşte talepleri vardı seçimden öncesi. Cumhur İttifakı'na verdikleri desteği, işte Şanlıurfa'yı istediler ki orada çıkarttıkları adayla aldılar. İstanbul'da ilçe belediye talepleri oldu. Peki Bir Cumhur İttifakı içinde olsaydı bugün genel seçim iklimi değişir miydi Yeniden Refah'ın? Büyük değişiklik olmazdı. Yine belediyelerin biz o büyük oransal olarak el değiştirdiği tabloyu göreceğiz. Ama Yeniden Refah özellikle ürettiği politikalar açısından bir muhalif yani çizgi AK Parti özelinde alternatif olarak duruyor ve bu süreçte devam edecek. Saadet Partisi'nin çok düşük bir oranı var. Tam rakamlara bakamadım yayına hazırlandığım için. Artık Saadet'in ana gövdesinin Yeniden Refah'a geçtiğini seçmen özelinde söyleyebiliriz. Kendilerini orada ifade ediyor ve AK Parti'de memnuniyetsiz, kendini ifade edemeyen seçmenin de Yeniden Refah'a gittiğini görüyoruz. Bu da siyasette yeni bir durum. Yani %6'lık bir parti çıktı karşımıza. Seçim barajının %7 olduğunu düşünürsek, yani genel seçim özelinde artık muhalefette İYİ Parti ile birlikte Yeniden Refah Partisi'ni muhalefet partileri olarak Türk siyasetinde göreceğiz. Bu da olağan bir durum. Yani muhafazakar seçmen olarak adlandırdığımız Refah Partisi'nin siyasi öyküsünde de bunu gördük. Türkiye'de bir kitle var. Yani İslami referanslara, dünyaya İslami pencereden bakışı çok yüksek olan bir kitle var. Bunlar da mutlaka kendilerini hem AK Parti için hem de Yeniden Refah'ta görüyoruz. İfade etmeye devam edecek. Yeniden Refah tepkisel oy da aldı. Onu da atlamamak lazım. Kızgın seçmen eskiden Refah Partisi'nde de çok görürdük biz onu. Kızan Refah Partisi'ne oy atardı. Kendi partisi güzel. Şimdi Yeniden Refah Partisi'ne atıyor. Onlar için de bir fırsat. Yani kazandıkları belediyeler hizmet açısından. Eğer oralarda bir memnuniyet ortaya koyabilirlerse kendi siyasi çizgileri de yükselecektir. Yani çok ilginç bir seçim sonucu oldu.
Çok.
Yani burada bakıyorum. Şimdi Cumhur İttifakı'nın MHP ile birlikte toplam oyu %41,5. CHP'nin kendi oyu, aldığı oy yani seçim özelinde %37. Yeniden Refah 6,19. DEM oyları düşmüş. Buna iyi bakmak lazım. 5,68. İYİ Parti 3,77. Şimdi burada DEM ve İYİ Parti'nin oylarının düşüp CHP'ye gittiğini görüyoruz. DEM, özür dilerim, DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi'nin adeta bir resetleme içinde olduğunu görüyoruz. Yani bu siyaset okumalarını sil baştan yapacağımız bir dönem, bir siyasi iklim ortaya girdik.
Seçim.
Yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarında da bir düşüş var. Belediye sayılarında da düşüş var. Hep değişik bir siyasi analiz yapma dönemine girdik. Tabii bu da partilerin, seçim işlerinin, oranın MYK'sının, karar vericilerinin bir şey. Ama Türkiye hem Devlet Bahçeli'nin hem Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından sonra bir genel seçim ikliminden çıktı. Yani Cumhur İttifakı o kapıyı kapattı. Muhalefete dedi ki bu yerel seçim. Ben seçmenin mesajını aldım, notlarımı aldım. Bunun üzerine çalışacağım. Siz belediyeleri yönetin, ben Türkiye'yi yönetiyorum.
Bunun en büyük mesele. Bunun üzerinde de konsolide olacak bir değer. Bir de Gülden Hanım, 2023 seçimleri. 2024'te bir seçim bitti. 2025'te ya da 2026'da Türkiye sosyoekonomik yapısı bir seçimi kaldırmaz. Yani 3 yıl türbülansa girmiş bir seçim kaldırmaz.
Evet.
Bu hem uluslararası piyasalar hem iç dengeler açısından olumsuz. Mücadele daha çok mecliste olacak bu siyasetin. Yeni bir anayasa Cumhur İttifakı getirecek.
Peki. Şunu da soracağım.
Anayasa.
Güngör Bey, şimdi biraz partiler nezdinde konuşuyoruz. Saat 14.30 gibi de Sayın Akşener'in bir basın toplantısını bekliyoruz ya. Ne diyecek Sayın Akşener? Kurultay çağrısı mı yapacak, bırakıyorum mu diyecek? Hür ve müstakil girme kararını sizinle de çoğu defa konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Nasıl bir açıklama bekliyoruz saat 14.30 itibariyle?
Şimdi seçim döneminde Meral Hanım'ın bir açıklaması var. Seçimin sonuçlarının sorumluluğunu üstleneceğim. Genel başkan, yani hür ve müstakil girmenin bedelini artı ve eksileriyle bana ait. Bunu nasıl olacak? Bak, istifa beklenmiyor. Parti içinde değişik, yönetim değişikliği olabilir ki istifalar var. Olağanüstü kongre konusunda yarı yarıya bir görüş olduğunu gördük. Yani parti içinde bir kongreye gidelim süreç de olabilir. Aslında burada Meral Hanım'ın İyi Parti'yi kuruluşundan itibaren Koray Aydın gibi yanında bulunan kurmay heyetinde tavrı çok önemli. İyi Parti bir kongreden çıktı ve parti yönetimi yeniden şekillendirdi. Bu yeni yönetimin de İyi Parti kendi içinde istişare eden bir parti. Bu 3'e 6 Mart krizinde de gördük. Hani masaya oturalım mı konusunda Genel İdare Kurulu'yla görüşen bir genel başkan var. Buradan alacağı tavrı bana göre daha çok parti kurmaylarının yönetiminin tavrına göre Meral Hanım bir karar alacak. Onlar da artık aldıkları oy oranı bir önceki seçimdeki durumlarına göre bir mukayese yapmak zorunda. İyi Parti'nin siyasi geleceğini meclisteki iklim de şekillendirecek. Bir örnek vereyim. Bu da not olsun. Milliyetçi Hareket Partisi'nin en son büyük kurultayına ilk defa İyi Parti davet edildi. Bu ne demek? Milliyetçi Hareket Partisi kurumsal olarak İyi Parti'yi muhatap kabul etti. İyi Parti'den de genel başkan yardımcısı düzeyinde katılım oldu. Bu bir çok önemli bir durum. Belki yeni anayasa sürecinde meclise sağ ittifakı, AK Parti, MHP, İyi Parti, Saadet Gelecek ve DEVA'nın başını çektiği bir sağ parti ittifakını görebiliriz çalışma olarak. Buna belki Cumhuriyet Halk Partisi de kabul ettiği maddeler açısından, yani uzlaşamadıkları hariç katkı verebilir.
Evet.
Bu anayasa iklimi İyi Parti'nin siyasi geleceğinin de şekillenmesinde önemli olacak. Alacağı tavır, ama kan kaybetti İyi Parti. Bunu atlamamak lazım.
Evet.
Bunun siyasi sorumluluğunda an itibariyle Meral Akşener üstlenmiş durumda.
Peki Ali Fuat Hocam, hem Yeniden Refah hem İyi Parti'ye ilişkin sizin beklentiniz örneğin nasıl bir açıklama gelecek? Onu da sorayım. Bir de Yeniden Refah'ın yükselişi meselesi.
Şimdi Gülden Hanım, mesela Yeniden Refah'ın aldığı yerler, yani seçmen bazına baktığımızda ben bir örnek üzerinden hareket edelim. Farklılıklar da çıkabilir ama işte muhafazakar kesimden aldığı, AK Parti'nin oylarını aldığı kesin. Mesela Gaziantep'te 2019'da Fatma Şahin Hanım %53 alırken şimdi %38 aldı. %15 bir kayıp var. Yeniden Refah'ın da kazandığı %17 bir oy var. Yani bu %15'in oraya gittiği kesin. Yeniden Refah'ın da Türkiye genelinde %2, 3 değişiyor, 4, 5 aldığını düşürürsek işte burada AK Parti'nin Antep'te, Büyükşehir'de kaybettiklerinin Yeniden Refah'ta toplandığını gördük. Bu da oldukça önemli bir durum. İYİ Parti'ye gelecek olursak şimdi Meral Akşener'in genel seçim sürecinde izlemiş olduğu tutarsız politika kendi seçmeni tarafından tepkiyle karşılandı. İkincisi seçim sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'ni rakip olarak gören ve seçim öncesinde yaşananların rövanşını almak isteyen bir Meral Akşener'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırması yine kendi seçmeni nezdinde olumsuz bir tavırla karşılandı, olumsuzlukla karşılandı. Çünkü şimdi siyasi partiler iktidar olmak isterler. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'ni eritseniz, bitirseniz, bütün oylarını alsanız yine iktidar olamıyorsunuz. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi üzerine oynamak, ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün seçmenlerinin size oy verme ihtimali oldukça düşük. Ama bunun yerine iktidar olmak istiyorsanız iktidardaki partinin oylarını alarak iktidara yürümek siyaseten en mantıklısı gibi dururken Meral Akşener rövanşist bir politika izleyerek adeta CHP'ye saldırdı ve o da onu da bitirdi. Bakın İstanbul'da %0.63 oy aldı. Bu kabul edilebilir bir oy değildir bu. Yani İstanbul'da %7-8 beklerken Ekrem İmamoğlu İYİ Parti'nin içini boşalttı. Ki İYİ Parti'nin adayı da öyle ya da böyle bir aday değildi. Buğra Kavuncu etkili bir isimdi İYİ Parti için, en azından İstanbul için ve %0.63 oy aldı. Ama İYİ Parti'nin içi boşaldı. Bir de şunu gösteriyor. İYİ Parti'nin İstanbul'daki seçmen kitlesinin birçoğunun da ulusalcı kimliğe sahip olduğunu, Ekrem İmamoğlu'nun desteklediğini gösteriyor. Çok azının MHP kökenli milliyetçi olduğunu, İstanbul seçmeni için söylüyorum ben, olduğunu ve bunların da MHP'ye oy verdiğini düşünürsek %7'lik, %8'lik bir oy kaybı var İstanbul'da ve bunların da hepsinin Ekrem İmamoğlu tarafına geçtiğini düşünürsek Meral Akşener'in sadece İstanbul'da değil, Türkiye genelinde izlemiş olduğu, genel seçimden sonra izlemiş olduğu politikanın hatalı olduğunu, daha önce de bunu belirtmiştik, hatalı olduğunu bir göstergesidir.
Peki. Peki, çok teşekkürler. Bu arada İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in konuşması başladı. İki değerli konuğuma